Çilek kız Elif.
Elif bak buraya gel.
Hoppa. Hoppa.
Gel.
Kalemun. Ne oldu?
Benim onda bir iguana var.
Ne oldu anne?
<laughs> Ay inanmıyorum.
Biraz tırmalıyor ama.
Elinde tut. Elinde tut anne. Sen bak anneciğim bak.
Ay ne değişik bir hayvan.
Kuyruğuna dokun.
Tamam kuyruğunu ikisi. Kuyruğunu koş.
Çok şey.
Çekme sakın. Dur bırak bırak bırak. Oğlum bırakır mısın? Eren bırak.
Kocaman kuyruk. Kaç metre bu? Bir metre mi?
Vardır.
Değil mi?
Gel. Yılan da öyle.
Çekme kardeşim.
Eren.
Gördün mü Elif gel.
Al.
Ay bakar mısın?
Git yanına git.
Evet, kaçma riskine karşı değil mi kuyruktan?
Baba tişört gidecek en sonunda.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
Ne güzel yaratık değil mi?
Ya ne istiyorsun? Elle mi istiyorsun? Tut öyle elinde. Heh.
Elinde korkuyor.
Yere mi koymak istiyorsun? Ama sen
Gel sevelim, gel ben de seveyim. Ben de çok huylanıyorum çünkü ama.
bak çok güzel derisi gerçekten, görüyor musun?
Ay evet.
Bak.
Ben yılana dokunmuştum, buz gibiydi, bu normal. <laughs>
Bak bak.
Değil mi?
Yok.
Evet, ben yılana dokunmuştum, çok soğuktu. Gel yine sevelim mi?
Hayır, ben sevmiyorum. Ben korkuyorum.
Evet, şimdi ayıyı besleyeceğiz değil mi Elif? Hadi bakalım, ayıya elma atıyoruz. Ama çok uzağa gitti. Zaten yiyormuş Elif, orada varmış elma. Bir tane daha at bakalım, yakına at birazcık.
Elma mı? Kocaman dünyası.
Tamam, kocaman at yesin. Hadi at bakalım. Hah. Dikkat et Elif. Bakayım.
Ben bir tane daha
Ayı orada bekliyor, görmedi onları. Herhalde karnı mı doydu?
Ben de.
Tamam bak buradan bak. Daha atmayalım.
Pisi pisi mi? Kedi değil ki o, ayı.
Kedi o. Atı vurma. Yok. Ay gidiyor gidiyor.
Evet gidiyor, bu sefer gitti.
Gidiyor.
Aa evet, buldu elmayı. Biraz önce de havuzda yüzüyordu değil mi?
Baba. Baba. Biraz. Aa havuza gidiyor havuza havuza.
Elmadan bıkmış Elif, onlar yemiyorlar.
Zeynep bizim yanımıza gel kızım istersen.
Yapalım. Birazdan yiyecek. Burası da çok güzel.
Orada penguenler de var herhalde ya.
Baba leylek var burada.
Elif başka atma anneciğim, yeter.
Hadi.
Yeter, başkaları da atsın ama. Sen hakkını kullandın.
Tutun. Kerem hayır hayır hayır.
Tamam mı? Hadi gel bakalım.
O kadar o kadar uzun boylu değil.
Nasıl? Ama sonu tamam mı? Başka atmıyoruz. Evet.
Ben atacağım.
Zeynep buraya gel kızım.
Zaten yemiyorlar. Orada çok elma oldu.
Yiyorlar. Bak. Bak bak yüzmeye gidecek herhalde. Ben. Bu da sonuncusu, tamam mı?
Ama biraz önce son demiştik değil mi?
Hayır, dememiştim.
Bir de elma seçiyor. Güzellerini atıyor. <laughs>
O kafaya geldi.
Ay yazık, kafaya geldi.
Kafaya geldi. Kafaya.
Bak bak bir hamlede yedi gerçekten. Bir kere de yedi, gördün mü?
Ayı.
Evet hadi gidiyoruz Elifçiğim. Hadi anneciğim gel.
Ayı. Allah olmadı. Atacağım.
Elma yiyorlar, armut, armut yiyorlar.
Ya yine de. Neden? Baba şuraya gidelim ama.
Daha rahat gör diye.
Hadi. Baba.
Buradaki ayılar çok büyükmüş değil mi?
Oho.
Elifçiğim yeter anneciğim. Çok oldu artık. Biz atmayalım. Hadi bakalım gidelim.
Atalım atalım.
Nasıl, beğendin mi Elif burayı? Söyle bakalım, beğendin mi? Yine gelelim mi?
Hem de çok.
Elif hiç pas vermiyor. Buradan birazcık ıspanak alalım. Deve kuşuna ve zebraya verelim. Sen de al oradan. Ben de vereyim. Sen de oradan al birazcık.
Ben bu.
Tamam hadi gel bakalım, gidip besleyelim.
Hüseyin bekle. Hüseyin bekle.
Bebeği besleyeceğim.
Evet şimdi zebra ve deve, deve kuşunu besleyeceğiz.
Zebra sen burada çok aç kalırsın.
Üstten ver. Üstten ver zebra.
Allah.
Hop kaptı.
<laughs> Bak bak deve kuşu nasıl alıyor, görüyor musun? Allah. Elimi kapacaklar şimdi. Ay korktum vallahi, attım. <laughs> Ya içi, dışarıya atalım. Nasıl bakıyorlar bana?
Sallırsan çıldıracağım.
Ay korkuyor.
Zebra. Zebra oğlum. Zebra. Sana yok.
Zebra'ya git. Zebra'nın yanına git.
Zebra.
Ha, zebraya ver.
Dikkatli ol.
Zebra.
Zebraya ver. Zebraya ver.
Deve kuşları nasıl kapıyor değil mi Elif?
Oğlum atma gel. Ay gel bunu ver Hüseyin gidelim.
Sana yok. Size dedim. Gel.
Atma tamam mı?
Deve kuşları hep yiyor. Hadi zebrayı besle. Ay çok güzel.
Korkma korkma gel gel.
Sen yazsam çıldıracağım.
Ya bu geliyor.
Onlar gagalarını dışarı çıkar.
Ya. Ya git.
O tarafa git.
Hayır öyle. Bana biraz ver, ben şeyi kovaladım.
Al sen de ver.
Al bunu.
Şöyle uzat.
Elif bu tarafa geç, onlar buraya gelir.
Ha, mamaya geliyor bak.
Ya gelmesene gırtlak.
Hadi babanın yanına gidelim. Diyecektim, baba geldi. Gel sevelim, çok tatlı. Merhaba, biz yine geldik. Sen ne kadar tatlısın. Bak bak, kardeşini nasıl seviyor. Buraya çiş yapmış, ıslatmış. Sevecek misin Elif?
Hayır. Ben kucak istiyorum.
Sevmeyecek. Ne istiyorsun?
Kucak.
Hadi gel zebrayı besle tekrar. Bak orada bekliyor seni. Ay pardon.
Neden küçücük? Ben bilmiyorum.
Ne kuşu bunlar Elifçim?
Ben bilmiyorum.
Bunlar neymiş biliyor musun? Gümüş sülünmüş.
Nasıl?
Evet, gümüş sülün.
Anne ben burada atlayabiliyorum.
Kuyrukları ne kadar güzel. Atla bakayım, çekeyim seni.
Anne ben...
Ay ay bizim yanımızda bakar mısınız arkadaşlar, sanki ormana geldik. Ormandayız sanki. Elif, evcilleşmiş artık bunlar.
Evet. Elif bak.
Ceylanlar evcil olmuş. Ay ne güzel, nasıl bakıyor.
Evet.
Bak bize bakıyorlar, Elif'e bakıyor. Elif, ben sana söylemiştim, elindeki çikolatayı alacak en sonunda, biliyor musun?
Bak. Çikolatanı gördüler geliyor. Ay şunlara bak.
Arkadaşlar korkuyorum, Elif'in elindeki çikolatayı acaba yiyecek mi hayvanlar? İnanmıyorum Elif.
Deve.
Kocaman bir deve. Elif gördün mü? Burada içeride de var bir tane daha. Sırtına ne olmuş öyle, tüyleri mi dökülmüş? Evet. Bir şeyler orada geviş getiriyor. Ve burada da lamalar var. Tükürüyor bunlar, biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar, bu hayvanlar tükürüyor. Beni gördü, bana nasıl bakıyor? Burada dinleniyorlar.
Gel bak ne güzel hayvanlar var. Ne geçiyorsun önlerinden?
Çikolata yemeye gelmiş sanki Elif. Şuraya bak.
Hı, bak ne güzel çocuklar oynuyorlar sen de. Yavaş yavaş baka baka. Hayvanları tanıyalım, görelim.
Evet, burada ne var acaba?
Git.
Geyik var. Arkadaşlar şuna bakar mısınız boynuzlarına? İnanmıyorum, çok güzel.
Çok yabani bak.
Şu an dinleniyor yalnız, böyle uyku modunda.
Sinirlenmiş.
Evet, kuyruğunu nasıl sallıyor bak şimdi. Uyuyor. Hadi sen uyu bakalım geyik kardeş. Evet arkadaşlar, aşağıya doğru gidiyoruz.
Evet, şöyle bakalım. Kocaman bir alan.
Aha yok.
Orada ne var? Buzağı var. Çok tatlı.
Gel sevelim mi?
Biz hayvanları çok seviyoruz değil mi Elif? Buzağı var.
Ben en çok
İçeride yok.
anne ben e, buna bakmadık ama onlar galiba içeride gözükmüyorlar.
Evet. Sen hiç kameraya bakmıyorsun artık bize. Hiç pas vermiyorsunuz Elif Hanım. Şurada tatlı bir tavşan var. Onu da gösterelim mi? Bak bak nasıl yiyor.
Berberi koyun.
Bak bak ne yiyor orada? Roka yiyor. Roka mı? Ispanak galiba.
Elif gel bak buzağa bak. Gördün mü buzağı? Hı? Buzağı sevmişler mi?
Berberi koyunmuş bak. Elif'ciğim burada da. Elif burada berberi koyun varmış. Kuzey Afrika'nın kayalık dağlarına özgü bir koyun türüymüş.
Keçileri kaçırma dedi.
Koyun türüymüş o.
Anam şunlara bak. Ay ne yakışıklı şunlara bakar mısın? Şunlar. <laughs> Tam sana benziyor.
Allah!
Bak bak.
Bu ne güzellikler burada dinleniyor, gölgeye geçmiş. Elif heyecanla bakıyor. <laughs> Tavşan. Ama lamalar çok tatlı.
Ha bu alpaka bu alpaka.
Alpaka mı? Gölgede oturmuşlar, dinleniyorlar.
Üç tane tavşan var.
Gel buzağa gidelim.
Tavşan mı var burada?
Evet buzağa gidelim mi?
Hadi gel buzağının yanına gidelim.
Ama
Gel gel gel, çok tatlı.
ne?
İneğin yavrusu değil mi buzağı? Bak inek de orada, gördün mü? İnek annesi orada.
İçeride dostlar görüyor musun?
Ay ağaca bağlamışlar. Köpek gibi ya. Niye böyle?
Gel on numara.
Paçiko.
Niko?
Paçiko.
Merhaba buzağı kardeş. Nasılsın? Yemek yedin mi? Burada iyi misin? İyi misin burada? Keyfin yerinde mi? Çıngır çıngır da takmışsın kolyeni. Süslü süslü şuraya bak. Boncuklu kolye de takmış. Burada böyle hava alıyor. Yerlere de çok kaka yapmışsın ama olmaz ki böyle. <laughs>